2, 3, 4, 1.
Bodrum Folklor Araştırma ve Turizm Derneği Bodrum yöresine özgü halk oyunları kurs çalışmalarına Bodrum Halk Eğitim Merkezi'nde başladı.
Bir sezon boyunca sizlerle güzel bir çalışma yürüteceğimizi düşünüyorum. Sizlerle sadece sayı telaffuz edeceğiz. Müziklere geçmeyeceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş müziklere geçeceğiz.
Başta Çökertme, Kerimoğlu, Satıoğlu, Sepetçioğlu oyunları olmak üzere tüm oyunların öğretileceği ve yaş sınırının olmadığı halk oyunları kursuna katılım oldukça yoğundu. Çalışmalar sadece Bodrum yöresiyle sınırlı değil. İsteyen kursiyerler diğer yörelerin halk oyunlarına da devam edebilecek. 2007-2008 döneminde Bodrum yöresinin yanı sıra Karadeniz, Anamur, Gaziantep, Muğla yörelerinin oyunları da öğretilecek. BOFAD'ın yıl sonuna kadar hızlı bir şekilde yapacağı çalışmaların ardından yurt içi ve yurt dışı festivallerle halk oyunları yarışmaları için çalışmalara başlayacak.
Evet. Koyuyorum. 1, S, 2, 3, S, 4, 5, 6, 1 daha. 1, S, 2 diye kollarımızı kaldırıyoruz. Hazır. Evet, hop. Yüksek ses. Hop. Ve 1, S, 2. Hadi. 2, 3, S, 4, 5, 6, S, 1, S, 2, 3, S.
BOFAD kurucu başkanı ve kurs öğretmeni Akın Rüştü Fetvacı, 1989'dan bu yana Halk Eğitim Merkezi'nde halk oyunları kurslarının devam ettiğini ve kendisinin de eğitmenlik yaptığını belirtti. Fetvacı, Halk Eğitim Merkezi'ndeki bu sene yaptığımız çalışmaların sonundaki hedeflerimizden bir tanesi halk oyunları yarışmaları ve Sabancı Vakfı'nın düzenlemiş olduğu dernekler arası Türkiye'nin en büyük halk oyunları yarışmasına katılmak ve Bodrum'un adını en iyi şekilde dünyaya duyurmak dedi.
Bütün bu çalışmaları bu süre zarfında toparlayıp Bodrum'a güzel başarılar ve onurlanılacak güzel tanıtımlar yapmak istiyoruz.